Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle yirmi altı Aralık'ta gerçekleştirdiğimiz deneme sınavımızın fen bilimleri sorularının çözümlerini yapacağız. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. İlk sorumuz birinci ünitemizle ile ilgili arkadaşlar. Bir grafiğimiz var ve grafikten yararlanarak hangilerine ulaşılabilir demiş sorumuz. Bakalım. Buna göre yalnızca, yani sadece bu grafiğe bakacağım. Bu grafikte neler görüyorum? Hangilerine ulaşabiliyorum? Cevabım beni buna götürecek. Ee, birinci öncülde hava ve ışık kirliliğinin uzay kirliliğini arttırdı. Bakın bu, e, öncüle biz bu grafikten ulaşamıyoruz arkadaşlar. O yüzden şıklardan bir olanı elememiz gerekiyor. C şıkkı buradan elendi. Uzay çalışmalarına ilk olarak bin dokuz yüz altmış yılında başlandığına diyor. Bakın ilk olarak bin dokuz yüz altmış yılında başlansaydı eğer bin dokuz yüzlü altmışlı yıllarda uzay kirliliği olmazdı. Çünkü, e, değişik yörüngelerde dönen ve artık herhangi bir işlevi olmayan insan yapımı cisimlerin tümü diyor. Yani burada, e, biz bin dokuz yüz altmışlardan daha önce başladığını söyleyebiliyoruz arkadaşlar. E, şıklardan iki olanı da elememiz gerekiyor. Yani Adana ve Denizli de gitti. E, üçüncü öncülümüze bakalım. bin dokuz yüz elli iki bin on yılları arasında uzaya çeşitli uzay araçlarının gönderildiğine, evet biz bu grafikten ulaşabiliyoruz. Yani üçüncü öncülümüze ulaşılabiliyor. O yüzden ilk sorumuzun cevabı B şıkkı. İkinci sorumuz ise e, çekirdek verilmiş, kromozom verilmiş, gen verilmiş ve bunları diyor ki bazı gök cisimlerinin büyüklükleriyle ilişkilendireceğiz. Şimdi biz biliyoruz ki çekirdek kromozomdan daha büyüktür. Kromozom da genden daha büyüktür. Hatta hatırlarsanız kedi geni şeklinde bir kodlamamız vardı. Kromozom, D N A, gen, nükleotit. Bu şekilde büyükten küçüğe sıralayabiliyorduk. Tabi burada D N A ve nükleotite, e, yer verilmemiş, kromozom ve gen var. E, ama biz biliyoruz çekirdek kromozomdan büyük, kromozom da genden büyük. <clears throat> Bu şekilde büyüklük eşleştirmesi yapacağız. Ee, evren arkadaşlar çekirdeği temsil edebilir. Kromozom uzayı temsil edebilir. Andromeda galaksisi de geni temsil edebilir. Yani büyükten küçüğe bir doğru sıralama yapılmış. Cevabımız A şıkkı gibi gözüküyor ama diğer şıklarımıza da bir bakalım. Şimdi Güneş, Samanyolu galaksisi, Orion takım yıldızı. Arkadaşlar burada sıralamada dengesizlik var. B şıkkını eliyoruz. Dünya, Güneş e, şeklinde bir sıralama var C şıkkında. Burayı da eliyoruz. Çünkü dünya ve güneş şeklinde bir sıralamamız yok. Güneş sistemi dese belki evet ama güneşi direkt olarak biz zaten sıralamamıza almıyoruz. Uzay, güneş, evren denilmiş. Evren Uzayı da içine alan sonsuz boşlukta hatırlarsanız en büyük aslında ama buradaki şekilde en küçük olarak verilmiş. D şıkkını da eledik. İkinci sorumuzun cevabı D şıkkı olarak geliyor. Üçüncü sorumuzda buna göre şemada K ve L kutucuklarını sırasıyla görsellerinden hangileri yapıştırılabilir diyor. Bakın burada bir büyük kütleli yıldız var. Büyük kütleli yıldızın yaşam öyküsü tabii ki bir bulutsuyla başlayacak. Yani K'ya bulutsu gelmek zorunda arkadaşlar. Sonra büyük kütleli yıldız kırmızı üst dev olarak geçecek. Sonrasında ise bir süpernova patlamasıyla beraber ya kara delik ya da pulsar dediğimiz nötron yıldızları olacak. Bakın bu şekilde bir büyük kütleli yıldızın yaşam öyküsünü saymış olduk. Ve burada saydıklarım arasında kara delik ve bulutsu olmalıydı. Yani biz sırasıyla dört ve ikiyi almalıyız arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı. Dördüncü sorumuzda ise haberleşme uydularımızı boyayacağız. Ama bakın burada aktif olanları soruyor. Göktürk bir, bir gözlem uydusu, Bilsat bir gözlem uydusu, TürkSat bir B evet bir haberleşme uydusu ancak aktif değil arkadaşlar. O yüzden TürkSat bir B'yi de boyayamıyoruz. TürkSat dört A şu an aktif ve haberleşme uydumuz. O yüzden sadece TürkSat dört A'nın bulunduğu kutucuğu boyamam gerekiyor. Bunu sağlayan da D şıkkı olarak gelecek. <clears throat> Beşinci sorumuzda ise görselde bir tohumun çimlenmesi sonucu büyüme ve gelişme. Şimdi büyüme ve gelişmede biz mitoz bölünme olduğunu biliyoruz arkadaşlar ve bu tohumla ilgili hangisi söylenemez diyor. Hücre sayısı artar, evet. Bölünme sonucu hücre sayısı artar. Kromozom sayısı azalır demiş. Kromozom sayısı mitoz bölünme olduğu için herhangi bir değişikliğe uğramayacaktır. Gelişiminde mitoz bölünme etkilidir. Evet. Kalıtsal yapı değişmez. Evet. Yani kromozom sayısında değişiklik olmayacağı için söylenemeyen şıkkımız B şıkkı olacak arkadaşlar. Altıncı sorumuzda ise buna göre araştırmacının yaptığı gözlemlerde aşağıdaki yapı ve organlardan hangilerinin ortak olarak görülebileceği söylenebilir. Hem bitki hem de hayvan hücresi var. Bakın soğan zarı ve kas dokusu. Ortak olanları soruyor bize. Hücre duvarı sadece bitki hücresinde var arkadaşlar. Adana gitti. Sentrozom sadece hayvan hücresinde var. Bursa gitti. Kloroplast sadece bitki hücresinde var. Ceyhan gitti. Ribozom ve mitokondri bitki ve hayvanı için arkadaşlar ortaktır diyebiliriz. Cevabımız D şıkkı.
Yedinci sorumuzda ise buna göre hareketi süresince kuşun ağırlığının değişimi hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor. Ağırlık yerçekimine bağlı olarak değişiyordu arkadaşlar hatırlarsanız. Kutuplarda ağırlığımız en fazla, ekvatorda ise en az olacak. Şimdi bu e, kuş K'dan L'ye doğru gidiyor. Yani bir ekvator geçişi olacak. O yüzden önce ağırlığının artmasını, ekvatordan sonra da kutuplara doğru hareket ettiği için ağırlığının artmasını bekleriz. Yani önce art, azalır, sonra artar şıkkı bizim doğru cevabımız olacaktır. Cevabımız B seçeneği. Sekizinci soruda ise buna göre bu hücre bölünmesiyle ilgili hangisi hatalıdır denilmiş. Bir mayoz bölünme var arkadaşlar. Aşamaları verilmiş. Ee, ve bunlarla ilgili hangisi hatalıdır denilmiş. Mayoz iki mitoza benzer. Evet, mayoz iki mitoza benzer. Parça değişimi olayı e, mayoz birde görülür. Evet, e, homolog kromozomlar birbiri üzerine kıvrılır ve parça değişimi olayı mayoz birde gözlemlenir. D N A eşlenmesi hem mayoz birde hem de mayoz ikide görülür diyor. Hayır arkadaşlar, sadece mayoz birde görülür. Çünkü mayoz iki mitozun aynısı, tek fark D N A eşlenmesi yok olarak anlatmıştık. Cevabımız C seçeneği. Dokuzuncu soruda ise bu yapıların basitten karmaşığa doğru sıralaması hangisinde verilmiş denilmiş. Yani en küçükten en büyüğe doğru sıralayacağız. Bakın M'de bir kloroplast var. Kloroplast hücrenin içerisindeki bir organeldir. Yani burada aslında gözüken en küçük yapı kloroplast organelidir. Sonrasında bu organel bir hücrenin içerisinde bulunur. L'de de bakın bir bitki hücresi verilmiş. Hücreler bir araya gelerek dokuyu oluşturur. P doku resmidir arkadaşlar. Dokular bir araya gelerek organları oluşturur. Burada bakın bir yaprak var. Organlar bir araya gelerek sistemleri oluşturur. Sistemler de bir araya gelerek organizma oluşturur. Burada da organizmamız N ile gösterilmiş. Yani doğru sıralamamız M, L, P, K, N şeklinde olacak. Bunu sağlayan da A şıkkı arkadaşlar. onuncu sorumuzda ise şemada bir hücrenin geçirdiği hücre bölünmesine ait evreler verilmiş. Burada bir mitoz bölünme var ve bu bir bitki hücresi arkadaşlar. Buna göre bölünme süresince aşağıda verilen olaylardan hangisi gerçekleşmez denilmiş soruda. D N A'nın kendini kopyalayarak sayısını iki katına çıkarması. Evet, bakın ilk şekilde D N A kendini iki katına çıkarmış. Sitoplazma bölünmesinin boğumlanma şeklinde gerçekleşmesi denilmiş. Boğumlanma hayvan hücrelerinde gerçekleşir arkadaşlar ama bu bir bitki hücresi ve bitki hücrelerinde ara lamel oluşumuyla gözlemlenir e, sitoplazma bölünmesi. Yani burada boğumlanma şeklinde gerçekleşmesi yanlış bir ifadedir diyebiliriz.
on birinci sorumuzda ise buna göre bu deneylerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur denilmiş. Şimdi bize hem ağırlıklar verilmiş hem de yükseklikler verilmiş arkadaşlar. Cisimler serbest bırakılarak kum zemine düşmesi sağlanıyor ve cisimlerin kum zeminde batma miktarları ölçülüyor. Buna göre bu deneylerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur denilmiş. Kinetik enerjinin cismin kütlesine bağlılığını inceleyebilir. Şimdi kinetik enerji ile ilgili yorum yapabilmem için hem cismin süratini bilmem lazım hem de kütlesini bilmem lazım arkadaşlar. Ama burada ne süratle ilgili ne de e, cismin kütlesiyle ilgili herhangi bir bilgi yok. Yani kinetik enerji ile ilgili bilgiye buradan ulaşamam. O yüzden B şıkkı ve D şıkkı elenecek. Çekim potansiyel enerjisinin ağırlığına bağlılığı incelenemez. Bakın arkadaşlar, K L M'nin yükseklikleri birbirinden farklı. Bu K L M'nin yükseklikleri birbirinden farklı olduğu için ben ağırlıkla ilgili ya da ağırlığa bağlılığına ilgili yorum yapamam. En az bir tanesinin yüksekliği, mesela L ve M'nin yüksekliği birbirine eşit olacaktı ki ben ağırlıkla ilgili ağırlığın potansiyel enerji etkisiyle ilgili yorum yapabilecektim ama burada yüksekliklerin hepsi birbirinden farklı, yani incelenemez. İkinci öncülümüz doğru. Çekim potansiyel enerjisinin cismin yerden yüksekliğine bağlılığı incelenebilir. Bakın K ve M'nin ağırlıkları eşit ama yükseklikleri birbirinden farklı. Ha, biz buradan çekim potansiyel enerjisinin cismin yüksekliğine bağlı olduğunu inceleyebiliriz. Yani üçüncü ifademiz de doğru. Cevabımız iki ve üç olmalı. on ikinci sorumuzda ise buna göre hangi konumda cismin potansiyel ve kinetik enerjileri arasındaki ilişki şekil ikideki gibi olabilir denilmiş. Arkadaşlar bakın, potansiyel enerji burada azalacak. Kinetik enerji artmaya başlayacak. Sıfırdan artmaya başlayacak. Ee, bunu sağlayan da aslında direkt X ve Y arasında. Bakın X ve Y arasında topun yerden yüksekliği azalırken aynı zamanda süratlenecek. Yani kinetik enerjiye de sahip olacak. Yani direkt bu aslında X ve Y olarak cevaplandırılabilir. on ikinci sorumuzun cevabı A şıkkı olmalı. on üçüncü soruda ise buna göre işlemlerinden hangileri tek başına yapıldığında bilye L noktasını geçerek düzeneyi terk eder? Yani aslında K'dan bırakılmış, L noktasına ulaşamadan geri dönmüş. Burada sürtünme kuvveti olduğunu söyleyebiliriz. Bir enerji dönüşümü var.
Ee, ama buradaki soru bize arkadaşlar L noktasını geçerek düzeneyi terk etmesini istiyor. Şimdi bilyenin yüzeyini zımparaladıktan sonra K noktasından serbest bırakmak. Arkadaşlar bilyenin yüzeyini zımparaladıktan sonra K noktasından serbest bırakmak onu yine en fazla L noktasına kadar çıkartabilecektir. Yani e, o yüzden birinci ifademiz yanlış. Bursa ve Ceyhan gitti. Bilyeyi K noktasından belirli bir hızla atmak. Evet, biz bunu sürat kazandıracağız. Belirli bir süratle de yol aldığında L noktasını terk edebilir. İkinci ifademiz de doğru. Düzeneğin yüzeyini zeytinyağı ile yağlamak. Burada da arkadaşlar sürtünmeyi azaltacağım ve yine dediğim gibi en fazla L noktasına kadar çıkabilir. Yani L noktasını terk edemez. O yüzden üçüncü ifademiz de elendi. Cevabımız yalnız iki. Belirli bir hızla atmak olacak. on dördüncü sorumuz, buna göre cisme belirtilen noktalarda etki eden yerçekimi kuvvetinin yönü hangi seçenekte doğru verilmiştir denilmiş arkadaşlar. Yerçekiminin yönü daima e, yer kürenin yani dünyanın merkezidir arkadaşlar. Direkt e, yukarıda olduğu için aşağıya göstermesi lazım. Bütün şıklarda aşağıya gösteren e, C şıkkı arkadaşlar. on dördüncü sorumuzun cevabı daima merkezde göstermesi gerekiyor. on beşinci soruda ise fiziksel anlamda yapılan işin büyüklüğü cismin aldığı yola bağlıdır denilmiş. Verilen hipotezin test edilmesi için ilk olarak yatay düzlemde bulunan bir cisim yedi Newton'luk kuvvet uygulayarak iki metre çekilmiş. Yani iki metre yol alınmış. Biz burada yapılan işin büyüklüğünün cismin aldığı yola bağlı olduğunu eğer test etmek istiyorsak ikinci olarak yine aynı kuvveti uygulamalıyız. Ancak alınan yollar farklı olmalı. Yani iki metre çekiyorsak iki metreden daha farklı bir değerde çekmeliyiz. bir olabilir, üç olabilir, beş olabilir. Bu şekilde e, deneyimizin aslında hipotezimizi test edebiliriz. Bakalım, cisim aynı yüzeyde on Newton'luk kuvvet uygulayarak. Ha burada biz kuvvetin işin büyüklüğüne ilişkisini arkadaşlar ortaya çıkartabiliriz. O yüzden A şıkkımız elendi. Cisim farklı yüzeylerde on Newton'luk kuvvet uygulanarak iki metre çekilmeli. Farklı yüzey, bu sefer de ortam değişti arkadaşlar. Yine hipotezimizi test edemedik. Cisim aynı yüzeyde yedi Newton'luk kuvvet uygulayarak dört metre çekilmeli. Bakın bütün değişkenler aynı. Sadece çekilme miktarı farklı. Yani aldığı yol aslında farklı olacak. O zaman biz burada hipotezimizi test edebiliriz arkadaşlar. on beşinci sorumuzun cevabı da C şıkkı olacak.